Arkadaşlar hepinize merhabalar. Minecraft üçüncü sezon üçüncü bölümden hepinize merhabalar. Şuradan bakayım. Bu da bu bizim baktığımız kaleci mi? Aynı. Bir sandık bulayım. Sandık sandık. O otel. Burayı otel diyorum ben. Baya bir elma, iki ekmek, meşe fidanı çok güzel ve zümrüt. Çiçeği at. Çiçeği tekrar at. İstemiyorum çiçek seni. Hemen gidip şuradaki eşeği evcilleştirelim. Eşeğe eğer takalım. Evcilleştirdikten sonra. Ardından da sandık takalım da yükümüz hafiflesin. Bu köye, bu köyün yakınlarını yer, yakınlarına yerleşmeyi düşünüyorum. Uygun bir şey varsa, boşluk varsa yerleşmeyi düşünüyorum. Kale yapacak güzel bir yer varsa tabii ki de. Evin içinde saman balyası mı? Hayır. No saman balyası. Hmm, eşek nerede? Ne Mojang yalan söyleme, burada eşek vardı birader. Burada vallahi billahi eşek vardı ya. Bir dakika, maden fırını mı? Maden fırını. Allah maden fırını. Maden fırını craftlanmıyor bu arada. Ya bak köylü. Güzel. Dört elma daha. Ve dört zümrüt. Çok güzel, çok güzel. Abi burada bir eşek vardı yalnız bak. Yalan söylemeyin. Şurada saman balyası kalmış. Burada eşek vardı. Eşek istiyor. Eşek, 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 eşek. Eşek.
Ya burada gerçekten bir eşek vardı ya. Allah billah tillah eşek var. Neyse, eşek görürsek evcilleştiririz artık. Yerimiz neyimiz var. Sandık da aldım. Bir tane aynen. Şuradaki şeyleri de alayım. Orada kurtlar var. Eşek. Benim işimiz gücümüz yok. Eşek arıyoruz. Bak köyün ta en tepesine çıktım. Eşek neredesin? Neredesin eşek? Eşek. Abi lazım, eşek lazım bana. İnek deri de lazım. Ver. Deri ver. Deri düştü mü onun? Düşmemiş. Dört deri ne ya? Üç deri daha lazım bak. Ha, tavuk yumurtası. Tavuk. Yok. Tavuk yumurtası da. Saman ba balyalarını da alayım. Köyler zengin ya. Atlar matlar var arkadaşlar. Ama açık kalacak atları. At evcilleştirmem çünkü yani atla eşeği çiftleştirebiliriz aslında ya. Katır. Katır yapabiliriz. Katır, kedi. Ya bak Iron Golem. Bakın. Buradayım, gel gel gel. Gel aga.
Eşek mi o? Atmış. Ah, vallahi eşek, billahi eşek, eşek. Ben geliyorum. Eşek adam. Ya niye ooo diyor? Ne? Tamam, çok güzel. Al bakalım. Ne şu geç iş. Biz neyle evcilleşiyoruz? Oğlum bak. Buğdayla mı evcilleşiyorsunuz? Ne, neyle çiftleşiyorsunuz? Altın elma, altın elma değildir. Altın elma hiç uğraşmamalımız. Daha sonra. Eşek dur dur eşek dur eşek. Hop at tamam. Mesela çiti at. Gidelim buradan. Ee, sonra mesela e, toprak koy. Bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy. Yatağa koyma. İşte bunu koy. Bunu koy.
Bunu koy. Kitapları koy. Kürsüyü koy. Bir de obsidian koy. Tamam. Ya, hadi gidelim. Ya mesela buraya yerleşebilirim. Tak diye buraya yerleşeceğim. Ama uyuduktan sonra. Yani yeniden canım sayarlar diyor. Hardcore oynuyorum. Sanki yeniden doğacakmışım ya. Ay eşek ne yapıyor? Allah Allah. Ya uyuyayım artık ya. Anne ya. Eşek git. E, bu arada videomuz on dakika olmuş arkadaşlar. E, kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.